Herkese merhaba. Hız ve Renk Yayınları TYT deneme çözümüne devam ediyoruz. Kırmızı 6'da kalmıştık. Birinci soruda kalsiyum karbonatla ilgili bazı bilgiler verilmiş. Önce kalsiyum karbonatı bir hatırlayalım. Kalsiyum karbonatla ilgili bize neler sorulabilir? Kalsiyum karbonat, kalsiyum hidroksit gibi kuvvetli bir baz ile H2CO3 gibi zayıf bir asitten oluşmuştur. Hemen asidini bazını tahmin ediyoruz. Onun için kuvvetli baz ve zayıf asitten oluştuğu için bu bazik bir tuzdur. Evet, bazik tuz. Metal kök bileşiklerine biz tuz diyorduk. Dolayısıyla bu bazik bir tuzdur. Bazen kireç çözücü diye etki ettiği dediğinde aslında kireç çözücü, kireç olarak bahsettiği burada kireç taşıdır. İşte zeminlerde, bazen mermerlerde, tebeşirin yapısında, yine kireçlenmiş çamaşır makinalarında falan bu bulunur. İşte kireç çözücü dediğimizde, asit eklediğimizde bunu çaydanlıklarda sirke ile falan yok edebiliriz. İkinci olarak kalsiyum karbonat yani kireç taşı ısıtıldığında kalsiyum oksit ve karbondioksite parçalanır. İşte burada yüksek sıcaklıkta sönmemiş kireci elde ederiz kireç taşından. Bu sönmemiş kireçtir. Sönmemiş kireci suyla tepkimeye sokarsak nasıl bir oksittir bu? Bazik oksittir. Bazik oksitlerin özelliği ne? Metallerin oksitlerine biz bazik oksit diyoruz. Suyla tepkimeye girip kendi bazını oluşturmasıdır. Dolayısıyla burada kalsiyum hidroksit bazı oluşur. İşte bu şekilde sönmemiş kireç suyla söndürülmüş olur. Buna da sönmüş kireç diyoruz. Yani bunlar mutlaka TYT'nin, ÖSYM'nin çok sevdiği ve kullandığı kalıplar. Bunları bilmemiz lazım kireç taşı dediğinde. O zaman yaygın adı kireç taşıdır. Doğru. Saf maddedir. Doğru. Saf madde deyince bizim aklımıza ne gelecek? Saf madde dediğimizde eğer saf madde diyorsa iki şey gelecek. Ya bileşiktir ya da elementtir. Kalsiyum karbonat birden fazla <clears throat> farklı atom içerdiğine göre bileşiktir. Bu da doğrudur. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz. Evet, fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz. Fiziksel yöntemlerle kim ayrıştırılıyor? Fiziksel yöntemlerle ayrıştırıl dediğinde karışım aklımıza gelecek. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılıyor diyorsa bileşik aklımıza gelecek. Hiçbir yöntemle ayrışmıyorsa O zaman yani ne fiziksel ne şeyle ayrışmıyorsa element aklımıza gelecek. Ne fiziksel ne kimyasal yöntemle ayrışmıyorsa element aklımıza gelecek. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz dedi. Doğru. Çünkü bu bir bileşiktir. Bileşikler kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılabilirler. Dolayısıyla burada cevabımız 1 olur diyebiliriz. İkinci soruya bakalım. Evet, ikinci soruda diyor ki su dolu cam şişe buzdolabının buzluğuna bırakıldığında bir süre sonra şekilde gibi kırılmaktadır. Evet, şekilde gördüğümüz gibi kırılmış. 0 derecedeki su donarken niceliklerinden hangileri artar? Şimdi burada suyun özel durumunu bir konuşmamız gerekir. Suyun özel durumu. Bu her yerde karşımıza çıkabilir. Önemli bir özelliktir. Artı 4 dereceden itibaren bir maddenin sıcaklığını artırsan hacmi zaten artar. Orada bir problem yok. Burada sıkıntı artı 4'ten bu tarafa doğru giderken, yani sıcaklığı azalttığında da hacminin artmasından kaynaklanıyor. İşte su donarken hacmi artar. Su donarken hacmi artar. Bu da suya çeşitli özellikler katar. Yani şöyle, donmaya başladığında su üstten donmaya başlar. Yoğunluğu daha küçük çünkü. En büyük yoğunluk su maksimum yoğunluğu artı 4'te sahip. Diğer sıvılar alttan donarken su üstten donar. Burada buz oluşur. Ha, şöyle düşünebilirsiniz. Donsun hocam, donma devam etmez mi? Dışarıda eksi 40 derece sıcaklık var. Buz o kadar kötü bir ısı iletkeni ki ısıyı iletmez diyebiliriz. Yani burada bir yalıtkanlık görevi görüyor. Ve burada sıcaklık yaklaşık olarak hep artı 4 derece ya da artı 3, artı 2 derece civarında suyun içinde hayat böylece devam etmiş oluyor. Demek ki bu donarken hacminin artması üstten donmasını sağlıyor. Ha, donarken niye hacmi artıyor dersek, burada hidrojen bağıyla ilişkili o da. Burada donarken şöyle buradan da bir hidrojen bağı yapar, buradan da bir hidrojen bağı yapar. Bunlar düzgün dört yüzlü bir yapıda, yani suyla yine şurada su molekülleriyle hidrojen bağı yapar. Düzgün dört yüzlü bir şekil alır. Bu düzgün dört yüzlü şekiller katı hale geçip bir araya geldiğinde altıgen şeklinde bir yapı oluşturur. Bu da büyük boşluklar oluşturduğu için hacminde artış meydana gelir.
Hem hidrojen bağının gücünden hem bu altıgen halkaların oluşmasından kaynaklanıyor bu hacim artışı. Dolayısıyla donarken saf bir madde olduğu için sıcaklıkta bir değişiklik meydana gelmeyecek. Hacim artacak. Şimdi yoğunluğu konuşursak D eşittir M bölü V'ye göre hacim arttığına göre o zaman ne yapacaktır? Öz kütlesinde bir azalma meydana gelecektir. O zaman öz kütle azalır diyebiliriz. Cevabımız B'dir <clears throat> diyebiliriz burada. Diğer soruya geçelim. Evet, üçüncü soruya bakıyorum. Diyor ki bana XO3 eksi 2 iyonunun 42 elektronu vardır. Hemen şuraya alalım. XO3 eksi 2. Böyle bir yapıyı gördüğümüzde önce şunu hatırlayacağız biz. Şimdi elektron sayısı, elektron eksi yüklüdür. Proton artı yüklüdür. Dolayısıyla burada eksi yüklü demek ne demek? Elektron sayısı yani eksi yük sayısı artı yük sayısından 2 fazla demektir. O zaman 42 tane elektronu olduğuna göre 42 tane de proton olması lazım ki 2 tane eksi fazlalığı oluşmuş oluyor. Demek ki proton sayısı burada nedir? 40'tır. Ona göre demiş X elementinin periyodik cetveldeki grubu hangi seçenekte doğru sarıya boyanmıştır? Doğru olarak sarıya boyanmıştır diyor. Hemen bulalım. Şimdi X artı 3 tane oksijen eşittir 40'tır dedik. Oksijeni zaten bize vermiş 8 olarak. 8 kere 3 24. 40'tan 24 çıkarırsa 16'dır. X 16 numaralı elementtir. O zaman 2, 8, 6 yani 6A grubundadır. Cevabımız burada nedir? B'dir diyebiliriz. Evet, bu soru da böyle. Dördüncü soruya bakalım. Diyor ki X, Y, Z, T element atomlarının katman elektron dağılımları verilmiş. Buna göre bu atomların oluşturduğu maddelerle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bu soruyu çözmeden önce hani metal mi ametal mi kararını vermemiz gerekiyor dağılımı verdiğine göre. Burada ben zaten biz ilk 20 element sorulacaktır bu tip sorularda. Bir açıklama yapayım. Şöyle. Şimdi elektron dağılımını yaptığınızda genellemedir bu. 1, 2, 3 ile bitenler metaldir. <clears throat> Evet, burada istisnası var mı? Var, bileceğiz. Mesela hidrojen 1 numaralı elementtir. 1 ile biter, ametaldir. Yine helyum 2 ile biter, soy gazdır. Bor 3 ile biter. Bor 3 ile biter, yarı metaldir.
O zaman bunların dışında kalanlar 1, 2, 3 ile bitiyorsa metaldir. İkinci olarak genelleme 5, 6, 7 ile bitiyorsa o zaman ametaldir. Ha 4 ile biterse 4 ile bitme iki ihtimal var. Karbon 2, 4 ametaldir. Silisyum 14, 2, 8, 4 o da yarı metaldir. Zaten ilk 20'yi bileceğimiz için demek ki ikinci sırada ametal var. Üçüncü sıradaki element 4A grubunda yarı metal silisyumdur. Bunları bildiğimiz zaman artık sorunun çözümüne geçebiliriz. Ama bu özellikleri mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hemen geçiyorum. Diyor ki X 1'miş. O zaman X nedir? Hidrojendir. Sen bir numaralı element dediğinde hidrojen olduğunu ve ametal olduğunu bilmen gerekiyor. Evet. Öbürü neymiş? 4A'da karbon söyledim biraz önce. İkinci periyotta olduğuna göre bu karbondur. Ametaldir. Yine 6 ile bitmiş. Ametaldir. Yine 1 ile bitmiş, bu istisnalara uymayan, o zaman metaldir. Yani istisna olmayan durumlardır bunlar. İstisnaları zaten burada söyledim. O zaman sorunun çözümüne geçelim. Bu istisnalara dikkat edeceğiz. Yani böyle bir soruyla karşılaştığımızda. T, X. T ne? Metal. X ne? Ametal. TX bileşiği iyoniktir. Doğru. Metal ametal arasında elektron alışverişiyle iyonik bağ oluşuyordu biliyorsunuz. YX4 molekülü apolardır. Hani sen istersen şöyle yapabilirsin. 4A'da olduğuna göre Y için konuşursak 1, 2, 3, 4. Bunlara birer tane X bağlarsın şöyle. Evet, o zaman apolar olduğunu görürsün. Ya da bunu CH4'müş gibi düşünüp karbonun hidrojenli bileşikleri apolardır diyebilirsin. Bu da doğrudur. X2 apolar kovalent bağ içerir. Doğru, ametal olduğuna göre ametal, aynı ametaller arasında apolar kovalent bağ var. Farklı ametaller arasında polar kovalent bağ var. Y, Z2 molekülü polardır dedi. Y'ye bakıyorum, karbon. Karbonun oluşturduğu ikili bileşikler eğer n sayısı şuradaki sayı birden büyükse hiç düşünmeden apolar diyebiliriz. Ama ben bunu çizerek de yapabilirim. Y neydi? 1, 2, 3, 4. Öbürü ne? Z. Z'de kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Şu tekler birbirleriyle eşleşirler.
O zaman düzenlersek burada ne oldu? Y 2 tane bağ, yine Z 2 tane bağ. Merkez atomundaki bütün elektronlar bağ yaptığı için, yani ortaklanmamış elektron çifti içermediği için Z, Y, Y, Z2 molekülü apolar çıktı. Bize burada polardır dediği için bu yanlıştır. Ama biz bunu dediğim gibi pratik olarak da yapabiliriz. Karbonun ikili bileşikleri, karbon monoksit hariç hepsi apolardır diyebilirsin. T atomlar arasında metalik bağ bulunur. Evet, T'nin metal olduğunu söyledik. Atomları bir arada tutan güçlü etkileşim orada nedir? Metalik bağdır. Bu da doğrudur. Bunu da doğru demiştik. Cevabımız burada D'dir. Evet, geçelim 5. soruya. Evet, karışımlar ile ilgili X, Y, Z özellikleri aşağıda kesişim kümesiyle gösterilmiştir. Homojen ve heterojen olma durumunu gösteriyor bize. Y birden fazla maddeden oluşma. Evet, karışımların ortak özelliğidir bu. Birden fazla maddeden oluşur karışımlar. Doğru. X tek fazlı olma. Tek fazlı demek homojen görünümü anlatıyor bize. Yani fiziksel hali anlatmıyor. Mesela şöyle karıştırıyoruz bunu. Burada diyelim ki yağ, su var. Şurada şöyle yağ var. İkisi de sıvı haldedir. Burada şu faz ayrımıdır. Yani bu iki fazlıdır. Fiziksel hali sıvıdır ikisinin de ama fiziksel hal olarak tek hal var ama faz olarak iki fazlıdır. Şuna da faz çizgisi denir. Faz ayrımı denir. Dolayısıyla görünümü anlatır bize. Farklı görünüm. Homojen görünümlüyse tek fazlıdır. Heterojen görünümlüler birden fazla faz içerirler. O zaman öyle bakalım biz. Homojen mi heterojen mi diye bakalım faz sorduğu zaman. O zaman tek fazlı olma. Evet, homojendir. Tek fazlıdır. Doğru. Z demiş çok fazla olma. Evet, heterojendir. Çok fazladır. Yani biz bunu kendimiz gözle göremesek bile mikroskobik olarak baktığımızda bile mesela kolloidler de yine tek fazlı değildir. Onlar da heterojen olduğu için çok fazla durumdadır. Yani homojen karışımlar tek fazlı, heterojen karışımlar çok fazla diyebiliriz. Y saf olmama. Evet, karışımların yine ortak özelliğidir. Saf değildir. Saf madde biraz önce söyledik. Element ve bileşiklerdi. Onun için bu da doğrudur. Dağılan tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden büyük olması. X'e bakıyorum. X neydi? Homojendi. Homojen karışımlara ne diyoruz biz? Çözelti diyorduk. Çözeltilerin özelliği neydi? Çözeltiyi hatırlayalım hemen. Dağılan tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden büyük değil, 10 üzeri eksi 9 metreden küçük olması gerekiyor. Onun için bu yanlış oldu. Cevabımız burada E'dir diyebiliriz. Evet, diğer soruya bakalım.
Altıncı soru. Diyor ki eşit mol sayılı CH4 ve C2H4 gazları tepkimesine göre tamamen yakıldığında normal koşullarda 33,6 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluşmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hemen 33,6 dediği için 1 mol 22,4 litre hacim kaplıyorsa, burada şuna dikkat edin böyle bir soruyla karşılaştığınızda. Yani normal koşulu kullanmanız için iki şart gerekiyor. Bir, soruda normal koşul diyecek ve gaz diyecek. Gaz demediği zaman hemen 22,4'ü görünce 1 mol demeyin. Burada yapılan klasik hata, dikkat etmiyoruz. O zaman 33,6 litre kaç moldür? Bu da 1,5 mol yapar. Demek ki 1,5 mol karbondioksit elde etmişiz biz. Eşit mol sayılı dediği için n mol diyeyim ikisine de. Bundan n mol tepkimeye girerse n mol karbondioksit oluşur. N mol tepkimeye girerse 2n mol oluşur. Toplamları şunların, karbondioksitlerin 3n 1,5 sa o zaman n buradan ne yapacaktır? 0,5 mol olarak bulunacaktır. Demek ki n dediğimiz şey, yani mol sayıları ikisinin de 0,5'er moldür. CH4 gazının başlangıç mol sayısı 0,5'tir. Doğru. 2,5 mol O2 harcanmıştır diyor. Bundan 2N mol harcanır. Katsayı geçişinden. Bundan 3N harcanır. 5N mol harcandı. 5N molde 0,5 ile çarparsam 2,5 mol yapar. Bu da doğrudur. 14 gram C2H4 gazı harcanmıştır diyor. O zaman kütle eşittir mol çarpı MA yaparsak molümüz 0,5 zaten. C2H4'ün MA'sı da 24, 28. Evet, çarparsam bu da 14 gram yapar. Bu da doğrudur. Cevabımız burada D olarak bulunur diyebiliriz. Evet, 7. soruya bakalım. 7'de ne demiş? Evet, havadaki bazı gazların su ile tepkimesinden asit yağmurları oluşur. Buna göre asit yağmurları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Asit yağmuru havadaki SO2, NO2 gibi asidik oksitlerin oluşturduğu yağmuru asit yağmuru diyoruz. Şimdi sen NO2'yi suyla tepkimeye sokarsan buradan HNO2, HNO3 gibi asitler oluşacaktır. İşte bu asitler asidik yağmuruna sebep olur.
Yine SO2 aynı şekilde SO2'yi havadaki oksijenle reaksiyona girip SO3 oluşturur. SO3 buradan suyla tepkimeye girdiğinde H2SO4 oluşturur ya da SO2 H2O ile tepkimeye girip H2SO3 oluşur. Bu da tekrar yükseltgenip H2SO4'e dönüşür falan. Bunlar teknik şeydir. Bilmenize gerek yok. Hani kafanızda netleşsin diye söyledim. Demek ki asidik oksitlerin sen asit oluşturduğunu, özellikle SO2 ve NO2 türü bileşiklerin havadaki bu kükürt oksitlerin ve azot oksitlerin suyla tepkime sonucu kuvvetli asit bazlar oluşur. Bunlar da pH'ı çok düşürürler. Onun için de asit yağmurlarına, asidik su yağar yani yağmur olarak. Onun için asit yağmurlarına sebep olurlar. Fosil yakıtları sonucu oluşabilir, doğru. Fosil yakıtları sonucu bu gazlar oluşacaktır. Bu gazlar da suyla etkileştiğinde asit yağmuru olarak yağacaktır. Göllerdeki balık ölümleriyle ne yol açar? Doğru. Suyun pH'ını değiştirdikleri için orada solunumda sıkıntı yaşar balıklar. Çeşitli hastalıklara, zararlı etkilere karşılaşabilirler ve ölümle sonuçlanır. Tarihi eserlere zarar verir. Tarihi eserler zaten baziktir, ya kireç taşır ya metal taşır. İşte bunlar da asitlerle tepkimeye girerler. Azot oksitlerin suyla tepkimesinden oluşur. Söyledik zaten. İnsana zararlı etkisi yoktur dedi. Yanlış. Yani bu asit yağmurlar özellikle çok kirli havalarda yağdığında tahriş edici, göze zarar verici, solunum hastalıkları oluşturabilir. Özellikle bu konuda solunum hastalığı olan kişilere daha çok zarar verebilir. Onun için dikkat etmek gerekir. Özellikle kirli havalarda yağmur yağarken dışarı çıkmamakta fayda var diyebiliriz. Burada cevabımız E'dir. Bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.